Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Yüksel Yalçınkaya kararını açıkladı. AİHM, Türkiye'nin Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 6. 7. ve 11. maddelerini ihlal ettiğine karar verdi. Peki nedir bu maddeler? 6. madde adil yargılama, 7. madde kanunsuz ceza olmaz ilkesi, 11. madde toplantı ve dernek kurma özgürlüğü. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kısaca kermes kurmak, ByLock yüklemek, BankAsya'ya para yatırmak, kimse yok mu derneğine bağış yapmak, sendikaya üyelik, çocuğu okula, dershaneye göndermek, Digiturk abonesiliğini iptal ettirmek suç değildir dedi. Çünkü Türkiye'nin de taraf olduğu Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 7. maddesine göre kanunsuz ceza olmaz. Yasaların suç saymadığı fiillerden dolayı irtibat, iltisak gibi uydurma gerekçelerle ceza verilemez. Ayrıca bu adil yargılama hakkının da ihlalidir. Yani bir anlamda 15 Temmuz davaları çöp oldu. Karar devrim niteliğinde. Hükümet hem işlediği hukuksuzlukları düzeltecek hem de mağdur ettiği insanlara binlerce belki milyonlarca euro tazminat ödeyecek. Artık bu saatten sonra bu karara yok uyarız, yok uymayız diyeceğinize bu tazminatları nasıl ödeyeceğinizi düşünün. Hakim ve savcılarınızı uyarın. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına uymak anayasal görevinizdir deyin. Hükümete sesleniyorum. AİHM size yol bile gösterdi zamanında. İç hukuk yollarını işletin, tüketin dedi. OHAL komisyonunu kurdunuz ve yıllarca insanları oyaladınız. AİHM artık daha fazla bekleyemedi. Bu karar 7 yıl sonra gelmiş, çok gecikmiş bir karardır. Şimdi hukuka dönecek ve mağduriyetleri gidereceksiniz. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalınız.